Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kitabımızın son bölümü olan sekizinci bölümde A Nice Smile bölümünde tekrar buluşmak buluştuk. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Nick took the evening ferry back to Vancouver. Nick arkadaşlar Vancouver'a geri dönmek için akşamki vapuru yakaladı. He was tired and hungry. Kendisi yorgun ve aç. Bu nedenle he went down to get some dinner at the ferry restaurant. Yani vapurun restorantında bir şeyler yemek için aşağıya indi. The restaurant was busy and there was only one free table. Restoran oldukça kalabalık ve sadece boş bir masa vardı. Nick sat down quickly. Nick hızlı bir şekilde masaya oturdu and began to eat ve yemeye başladı. I must get back to work tomorrow. Yarın işe dönmem gerekiyor diye kendi kendine düşündü. And forget about millionaires. Bu milyonerleri de unut artık. Doctors and men with guns. Yani bu milyonerleri, kızı ve adamı, yani bu silahlı adamı unut artık diye kendi kendine diyor arkadaşlar. O arada excuse me, somebody said. Can I sit with you? Özür dilerim, yani affedersiniz diye birisi seslendi. Yanınızda oturabilir miyim? Yani sizinle oturabilir miyim diye bir kız çıka geldi. Bakın arkadaşlar. Excuse me, can I sit with you? Affedersin, sizinle oturabilir miyim diye söyledi. Değerli arkadaşlar, buradan diğer sayfaya geçiyorum. Evet. Nick looked up. Nick başını kaldırdı, baktı. There was a pretty girl next to his table. He got up. Hemen yani baktı, hemen yanı başında çok güzel bir kız vardı. Kendisi ayağa kalktı. It's okay, he said. Buyurun buyurun dedi. You can have this table. Siz bu masayı yani siz bu masayı alabilirsiniz. I don't want it. Yani istemiyorum. Ben bu masayı istemiyorum. And he began to move away. Ve bunu derken de uzaklaştı oradan. Uzaklaşmaya başladı. Please don't go, the guest said. Kız da lütfen gitmeyin. Stay and finish your dinner. Oturup yemeğinizi yiyin. She smiled at him ve ona gülümsedi. It was a nice smile. Oldukça güzel bir gülümsemeydi. But Nick knew all about nice smiles. Fakat Nick bu güzel gülümsemenin altında yatanın anlamlarını, yani güzel gülümsemenin altında yatan anlamlarını biliyordu diye çeviriyorum. I'm not hungry, he said. O da aç değilim ben dedi. And he walked quickly out of the restaurant. Ve hızlı bir şekilde restorandan dışarıya çıktı. Yani kaçtı oradan, uzaklaştı anlamında çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, bu bölümü de bitirdik. Yani sekizinci bölümde bitti, kısa sürdü. Bir sonraki bölüm glossary, burayı da size bırakıyorum. Yani sözlük bölümü. Ee, hikayeyi bitirdik arkadaşlar. Başka bir hikayede tekrar buluşmak dileğiyle Muş'tan herkese sevgiler, saygılar. Bu hikayeleri okumaya devam ediyoruz. Ee, kendimiz mesela bu dosyayı indirip muhakkak üzerinde çalışmamız lazım arkadaşlar. Sonra benimle birlikte okursanız e, benim size kattığım yararı göreceksiniz. Evet, çalışma şeklimiz o şekilde. Değerli arkadaşlar, başka bir İngilizce hikaye kitabında tekrar buluşmak dileğiyle Telegram kanalını takipte kalın ve lütfen paylaşın. Paylaşın ki diğer insanlar da bu yaptığım eserlerden, yani materyallerden yararlanabilsinler.